Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, iki Haziran Pazartesi itibariyle günün ikinci sohbetini gerçekleştiriyoruz. Hiç vakit kaybetmeden, lagalugaya dalmadan arkadaşlar mevzuya giriyoruz. Mevzumuzun bakın burada hemen konusu şurada görülüyor. E, tabii net okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben size söyleyeyim. Adamın biri diyor ki önümüzdeki beş sezon şampiyon olup Şampiyonlar Ligi kupasını getireceğiz diyor. Getireceğiz diyor. Kimin söyleyeceğini söylediğini tahmin ediyorsunuz. Şurada gördüğünüz lahmacun, acılı lahmacun partilerinin elemanı var ya, macun, macun, macun söylüyor arkadaşlar. Burada da malum toksik mu var. Şimdi sohbetimizin konusunu anladınız. Fenerbahçe palavra atma, taraftarını yine kandırma tuşuna bastı arkadaşlar. Tuşuna bastı. Bu modu açtılar. E, palavra atacaklar. İşte biliyorsunuz son yıllarda hep böyle oluyor. Özellikle işte e, bu aylarda şunu alacağız, bunu alacağız, aldık, gitti, geldi, tamam, ezdik, parçaladık. E güzel kardeşim ne olacak? Biz şampiyon olacağız, biz şöyle olacağız. Hani daha önce ne diyorlardı en son geride kalan sezonda? Öyle transferler yapacağız, öyle isimler alacağız ki e, size şampiyonluk sözü bile vermemize gerek kalmayacak. Toksik Mu'yu getirdik, işte Toksik Mu geliyor. Toksik Mu geldi. Mu sen iki sıfır öndesin. Her maç galip başlarsın. Herkes hazır ola geçer. Senin olduğun yerde kimsenin lafı olmaz. Kimse senin lafının üstüne laf söyleyemez falan. Adamı da kandırdılar, doldurdular abi. Bir güzel her türlü pisliği, puştuğu, dalga dümeni Türk futboluna getirdiler, soktular. Sonunda boylarının ölçüsünü aldılar. Şimdi niye en sondan başladık? En son işte önümüzdeki beş sezon diyor. Malum e, lahmacun partilerinin elemanı macun şampiyon olup diyor. Şampiyonlar Ligi'nin kupasını da alacaklarmış. Buna inanıyor demek ki. Şimdi arkadaşlar bakın burada, şurada ekranda e, malum kişinin ismi verilerek demiş ki malum kişi, Fenerbahçe'yi üst üste beş sene şampiyon yapacak bir kadro kuracağız. Atma be kardeşim, atma. Ufak atla civcivler yesin derler. Devam edelim. Öyle bir takım kuracağız ki herkes bu yıldızlar bu lige nasıl geldi diyecek. Bakın bakın bu palavraları biz bir yerden biliyoruz. Nasıl geldi diyeceklermiş. Bu yıldızlar bakın bu lige nasıl geldi diyecekler değil de bu yıldızlar mesela Tadic'e soracak. Ceke'ye, Ceko'ya, Zeko'ya, Keko'ya soracak. Babaya sizin biz bir fotoğrafınızı gördük. Tüpler arasında, işte tavalar arasında, la, <laughs> hani çay ocağında, çay ocağında arkadaşlar omlet ve menemen e, dümenleri arasında, tüpler arasında bir fotoğrafınızı gördük. O neydi? Onlar da diyecekler ki bizi uğurladılar, bize plaket verdiler o ortamlarda. Arkadaşlar bu nasıl komedi bir şey ya? Adam hala kendini nerede görüyorsa, bunlar ne içerler, ne yerler onu anlamıyorum. Devam ediyor. Bu sefer işi sıkı tutuyoruz. Ha demek ki bugüne kadar hiç sıkı tutmamışlar. İyi tutun ha. Yapışın arkadaşlar. İyi tutun, böyle sıkı sıkı tutun. Bir böyle tutun, bir böyle tutun. Ama daha boşluk kalır mı o ayrı dava. Demek ki iyi tutacaklarmış. Evet, şimdi bu sefer diyor işi sıkı tutuyoruz. İyi tutun, bırakmayın. Yola devam edersek hedefimiz beşinci yıl üst üste Süper Lig şampiyonluğu, bir UEFA Kupası ve bir Şampiyonlar Ligi Kupası. Bunu hocamıza da anlattık diyor. O da neden olmasın demiş arkadaşlar. Hocalarını anlatmışlar. Şimdi bir defa bunlar sıkı tutmuşlar. Bir defa iyi tutun. İyi tutun. Galatasaray zaten hep tutturuyor da gerçi bunlara. Şimdi bu defa sıkı tutacaklarmış. Demek ki bugüne kadar tuttuklarını yeteri kadar sıkı ve sağlam tutamamışlar. Şimdi bir de arada diyor ki eğer diyor devam edersek, ola ki hani bunların bir Eylül ayı bir kongre var ya, işte Azizciler mazizciler de hemen kongre diyorlar ya. Tutun ki işte Eylül ayında kongre oldu. Bu kongrede bu kongrede devam edersek diye bir cümle de kuruyor. Ama benim bildiğim kadarıyla bunun tabii o e, acılı lahmacun partilerinin elemanı macunun bir daha Fenerbahçeli e, de yönetici olmayı bırakın önünden e, geçebileceğine ben ihtimal vermiyorum. Tam tersi e, üyelikten bile bunu şutlayabilirler. Öyle de bir durum var arkadaşlar. Siz bunun böyle atıp tuttuğuna bakmayın. E, bu defteri dürüldü aslında ama bunlar tabii e, diyorum ya arkadaşlar, Fenerbahçe palavra atma, taraftarı kandırma tuşuna yine bastı. İşleri güçleri bu. Yalan dolan, yalan dolan, uydur kaydır. He, yok yapı var, yok kapı var, yok sapı var. Ama şimdi diyor sapından diyor sıkı tutacağız diyor bu sefer diyor. Onu söylüyor. O zaman şöyle bir daha bakalım. Ne diyor malum kişi arkadaşlar? Fenerbahçe'yi üst üste beş sene şampiyon yapacak bir kadro kuracağız. Öyle bir takım kuracağız ki herkes bu yıldızlar bu lige nasıl geldi diyecekler. Hani diyordu ya tutmayın küçük enişteyi bırakın. Başkanım bana yürü diyecek diyordu. Ondan sonra tutun beni görün diyordu. Büyük geliyoruz diyordu. Sıkı geliyoruz diyordu. Yapıyı yıktık, vura vura geliyoruz, yıka yıka geliyoruz diyordu. Yalancının bu sefer İşi sıkı tutuyoruz. Yola devam edersek hedefimiz beş yıl. Üst üste Süper Lig şampiyonluğu. Ha tamam, üst üste içeride beş yıl Süper Lig şampiyonluğu demişler de bir UEFA kupası ve bir Şampiyonlar Ligi kupası. Baba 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 baba. Ulan ne büyük adam, ne büyük düşünüyorlar değil mi? Ve bunu hocamıza da anlattık. Hoca kim? Toksik Mu? Arkadaşlar şimdi bunlar Toksik Mu ile yola devam edecekler. Niye devam edecekler? O da demiş ki neden olmasın demiş. Şaşırmış, heyecan yapmış Toksik Mu. Şimdi işin enteresan yanı şu. Bunlar hani öyle on milyon, on beş milyon tazminat mazminat bunu şutlayacaklardı, göndereceklerdi. Bunların yalayıcı yıkayıcılarından biri bir tane e, tip var arkadaşlar. Sabun gibi kayıyor bunlar. O sabun gibi kayan bir tip diyor ki kardeşim diyor öyle diyor tazminat diyor bakın diyor kesin bilgidir diyor on on beş değil diyor. Şu anda Toksik Mu'nun gitmesi demek elli milyon euro tazminat diyor. O bu bir, bir sene mukavele olduğu için bir yıllık çalışma parası o bu hepsini üst üste koyduğun zaman yani gitme elli milyona patlar Fenerbahçe'ye diyor. elli milyon euroyu nereden bulup da verecekler? O parayı vermemek için mecburen şu anda Toksik Mu'nun kucağına oturmuşlar. Toksik Mu bunlarla kafa buluyor, dalga geçiyor. Bunlar da arkadaşlar modu açtılar. Geçen sene ne diyordu? Biz öyle bir takım kuracağız ki taraftara şampiyon olacağız diye söz bile vermemize gerek kalmayacak diyordu. Başkanım bana yürü diyecek diyordu. Tutun ondan sonra sen beni, siz beni diyordu. Geliyoruz, büyük geliyoruz, eze eze geliyoruz, vura vura geliyoruz, yıka yıka geliyoruz dediler dediler. Maalesef Toksik Mu'yu da kandırdılar arkadaşlar. Toksik Mu daha ilk geldiği gün Galatasaray, ben hiç unutmuyorum ya, Hatay'la ilk lig maçını oynadı. Toksik Mu kendi maçından sonra demeç veriyor. Galatasaray'a sallıyor. Yok Galatasaray sarı kart görmemiş de öyleymiş de böyleymiş de. Ondan sonra olan rezillikleri biliyorsunuz. Arka arkaya ne rezillikler yaşandı. Ne böyle abuk subuk saçma sapan şeyler yaşandı. Hakemlerle dalaşmalar, ona saldırmalar, buna saldırmalar. He? Ondan sonra işte biliyorsunuz Galatasaray kulübesine maymun dedi. Okan Hoca'nın gitti burnunu sıktı. Ve ne yaptılar? Okan Hoca'yı suçlu gösterdiler. Tam tersi en az on maç ceza alması gereken adama hiçbir şey verilmedi. Öte yandan arkadaşlar bayağı Okan Hoca tahrik etti. Yok oldu, bu oldu. Fatura Galatasaray'a çıktı. Galatasaray teknik direktörüne çıktı. Ama adamın rezillikleri, hani oyun, moyun, futbol, mutbol her şey hak getire. Bırakın onları geçtik. Türk futbolunu ayaklar altına alacak, itibarını sarsacak, Türkiye Ligi'ne her türlü hakareti, onu bunu yaptı, yaptı, yaptı abi. Ne ceza aldı, ne bir şey aldı, ne o, ne bu. Şimdi burada bir defa doğruyu söylemek gerekirse bu tabi bu, bu palavraya atacak. Bu kandırmalar yapılacak. Ne diyorum? Fenerbahçe e, Palavra e, atma ve de arkadaşlar taraftarını kandırma sezonunu yine açtı. Yine e, tuşlara basıldı. O önemli değil. Bunu hep yapıyorlar, yapmaya devam edecekler. Ama ben size bir gerçeği söyleyeyim. Bu gerçeği eminim siz de kabul ediyorsunuz. Kim ne derse desin. Türk futbolu bu geride kalan sezon içerisinde e, kaosa sürüklendi. İnanılmaz atmalar, yalanlar, dolanlar oldu ve Türk futbolu yönetilmedi arkadaşlar. Türk futbolunu yönettiğini zanneden T F F, M H K falan filan bunlar sadece bir kulübe hizmet ettiler ve o kulübün yöneticileri, başkanı falan işte Türk futbolunu istediği gibi hakemleri, makemleri atadılar, yönettiler, her türlü pisliği yaptılar. Şimdi bunların yeni sezonda olmaması lazım. Yeni sezonda acilen arkadaşlar yeni bir federasyon, tarafsız, aklı başında, doğru dürüst, e, bu işi bilen, e, kim ne derse desin Avrupa ile uyum içerisinde çalışabilecek, lisan bilen bir başkan, çalışkan, işini bilen, doğru dürüst bir başkanla beraber yönetim, yönetim kurulu, Türk futbolunu düşünen insanlar olmalı ve de arkadaşlar tarafsız, her kulübe eşit mesafede ve uzaklıkta olmaları lazım. Yakınlıkta, uzaklık, yakınlık eşit olmalı her kulübe. Arka bahçe kulüpleri yok işte salıncak kulüpleri diye ayrım yapılmamalı. Hakemler verilir yapılırken, atanırken, verilirken ya da öne çıkarılırken, FIFA listeleri yapılırken yok bu benim arkadaşımdı, yok bu benim mahalleden hemşerimdi, bu şöyleydi, bu böyleydi, bu kol Yasin'di, bu işte bacak Mehmet'ti, öbürü bilmem neydi, şöyleydi falan. Bunlarla bu işler olmaz. Türk futbolu bir yere varamaz. Bu rezaletin, bu skandalın bitmesi lazım arkadaşlar, bitmesi lazım. Onun için de öncelikle ve özellikle mevcut T F F'nin defolup gitmesi lazım. Bu bir. İkincisi, tabii ki Fenerbahçe kongre üyeleri şu anda imza kampanyasını başlatıyorlar. İmza kampanyası neticelenecek ama Eylül'den önce seçim olacağına ben ihtimal vermiyorum. Gördüğünüz üzere ne diyor Toksik Moon'un elemanları, adamı veya işte malum kişi, herhalde bunlar iyi bir acılı lahmacun partisi düzenlemişler. Orada biraz da galiba e, suyu fazla kaçırmışlar ki adam atıp tutuyor. İşte beş sene şampiyon olacağız, Avrupa Ligi'ni alacağız, Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız, o olacak, bu olacak falan filan işte atmış tutmuş. Öyle yıldızlar gelecek ki diyor, bu yıldızlar bu lige nasıl geldi diye herkes bunu konuşacakmış vesaire vesaire. Zaten o e, bu, bu yıldızlar bu lige ne nasıl geldi diye Galatasaray'a bakarsan onları herkes görüyor. O tür oyuncular var. Örneğin Osimhen'i, Icardi'si, Mertens'i, Torreira'sı, Sanchez'i e, var da var arkadaşlar, hangisini söyleyelim? Şimdi hal böyle olunca tabii Galatasaray bunlara kafayı yedirdiği için, Galatasaray'la artık yarışacak gücü, kapasiteyi, kaliteyi kendilerinde bulamadıkları için, hele hele Galatasaray'ın en son yaptığı yirmi beşinci Şampiyonluk kutlaması, beşinci yıldız kutlaması, yeni kapı şöleni, ondan sonra Ali Sami Yen'de gerçekleştirilen son kutlama, müthiş müthiş güzellikler yaşandı. Rüyalarında bile böyle güzellikleri göremezler ki en son şampiyonluklarını arkadaşlar Sivas'tan getirilen bir kangal, kangalın eşliğinde, Kangal da muhteşem bir kangaldı, onu da hakkını verelim arkadaşlar. Onun yanında, onun huzurunda, kangalın huzurunda tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem türküsüyle, sazıyla, sözüyle kutlama yaptılar. Ha bir de tabii şey var, kendilerini şampiyon zannedip de e, işte kutlama yapıp e, timsah da yürüyüşleri yaptıktan kısa bir süre sonra işte tribünleri, stadı ateşe vermeleri vermeleri vardı. O hepsini boş verin. Şimdi biz onların hepsini geçiyoruz. Sadece bunlar bir hatırlatma. Bunlar dediğim gibi suyu biraz biraz fazla kaçırınca herhalde karşı tarafta suda bir şey var, özel bir durum var ki suyu böyle fazla kaçırınca saçmalama e, zirve yapıyor arkadaşlar. Bunu da görmek lazım. Neyse bu arkadaşın bu söyledikleri e, hani e, sizlerle paylaşayım dedim. Bunlar palavrayı atacaklar. Yalanı, palavra atma sezonunu açtılar. Taraftarı kandırma moduna yine girdiler. Taraftar da bunlara eskiden çok inanıyordu. Ha hala bunlara inananlar var. Hala orada burada dolaşanlar işte yapıydı, kapıydı, sapıydı, carttı, curttu vesaireydi. Bunlara inanan bazı böyle dallama tipler var. Az da olsa var. Bunlar zaten e, normal değiller. Bunlar da onların içtiği sulardan içiyorlar ve kafayı böyle bulunca da saçma sapan şeylere inanıyorlar. Artık yapıymış, sapıymış, kapıymış hiçbir şey, böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey olması da mümkün değil yani. Bakın geride kalan sezon içerisinde eğer adaletli, dengeli hakemler olsaydı, yönetimler olsaydı Fenerbahçe bugün Galatasaray'ın on bir puan gerisinde değil arkadaşlar. Belki otuz kırk puan gerisinde olmalıydı. Yani Fenerbahçe bu kadar puanı rüyasında görmemeliydi. Göremezdi zaten. Kıyakla, korumayla, kollamayla, antin, kuntin, dalga, dümen işlerle bu puanlar toplandı. Ama maalesef bunlara inananlar var. Bunlara destek verenler var. Onları da artık kendi halleriyle baş başa bırakacağız. Bu arada güzel olan, doğru olan, hoş olan arkadaşlar Galatasaray'ın arayı süratle açmış olması, Galatasaray'ın artık e, tamamen fa- e, farklı bir kulvarda yürüyor olması her bakımından artık bu gerçeği kabul ettiler. Galatasaray'la artık bundan sonra yapı, kapı, sapı, mapı diyerek saçma sapan şeylerle uğraşamazlar. Ha bir dönem gittiler, ne yaptılar? Oralara yabancı hakem getirdiler, onu yaptılar, bunu yaptılar. Artık yemezler. Bundan sonra aklında bir federa, aklı başında bir federasyonla bu işler e, farklı kulvarda yürüyecek arkadaşlar. İşte en son bunların içine e, girdikleri tablo. Bakın Muslera Galatasaray'ın efsanesi böyle uğurlanırken onlar da kendilerine hizmet ettiğine inandıkları ki bu iki futbolcu sonuçta Avrupa'da piyasası olan bilinen insanlar, onlar da böyle tüpler arasında, çaydanlıklar arasında, tavalar arasında, omlet menemen tavaları arasında arkadaşlar bu işe veda ettiler, gittiler. İşte gördüğünüz üzere oyunculara en son bir hamleyle de gelin şu bulaşıkları da yıkayın dercesine böyle dalgalı duruma düşürdüler. İşte görüyorsunuz Ceke'yi. Ceke arkadaşlar artık e, bizim e, mahallenin tüpçüsü gibi omuzuna vurmuş tüpü dolaşıyor. Öte yandan da böyle şampiyonluklar kutlayan müthiş bir Galatasaray. Bundan önceki sohbeti her şey netleştiğiyle başlamıştık, e, başlatmıştık. Artık ligin şekli de belli oldu. Şampiyonu belli. İkincisi, üçüncüsü, dört beş belli. Avrupa yolcuları belli. Diyecek bir şey yok. Burada arkadaşlar işte Fenerbahçe'nin tabii ki bundan sonra sürekli isimler atılacak. Az önce gördüğünüz palavra isimleri, öyle yıldızlar getireceğiz ki herkes şaşıracak. Bunlar buraya nasıl geldi? Hani diyordu ya başkanımız yürü diyecek diyordu. Tutmayın beni ondan sonra. Biz geliyoruz, büyük geliyoruz. İlla söyleteceksiniz. Adam ne diyordu? Bizde Nesrin var, bizde Ceke var, bizde Cenk Tosun var. Osimhen nerede oynayacak kardeşim diyordu yani, değil mi? Bütün bunları söyleyen adam şimdi ilk bombaları Mane'ymiş arkadaşlar. Ha bu arada işte işte şunu aldılar, bunu aldılar, şu genç geliyor, bu genç geliyor diye böyle güzel güzel palavralar başladı. Şimdi bakalım ne palavralar yansımış. Mourinho Kartal'ı aratmış. O ayrı dava. Ama arkadaşlar e, Samandıra sil baştan oluyormuş. Samandıra'ya yeni yıldızlar gelecek, yeni oyuncular gelecek. Bu da şu anlama geliyor. Demek ki çay ocaklarında, tüpler arasında, e, menemen ve omlet tavalar arasında veda edecekleri, plaket verecekleri yeni yeni yıldızlar bulup getireceklermiş. Tabii onları nasıl getireceklerse gelenlerin halini görüyoruz. Ha ne diyorlardı? Şükrü Niyar'ı Galatasaray'ın önünden aldık, şunu aldık, bunu aldık diye. Sonra Şükrü Niyar menajerini gönderdi. Baba istiyorlarsa ben Galatasaray'a gelmeye hazırım. De siktir yürü, yürü git hadi dediler. Ve arkadaşlar takımı yukarıya taşımayı başardık demiş. Bunu söyleyen de şey, ligi üçüncü bitiriyor. Ya adam ligi üçüncü bitirmiş. Hala diyor ki takımı diyor yukarı taşımayı başardık diyor. Bu da biliyorsunuz sponsor kardeşlerin küçüğü. E, malum bunlar salıncakta fazla sallandıkları için arkadaşlar böyle şaşırmışlar gitmişler. <laughs> Ah, elde var sıfır abi. Üçüncü ya, üçüncü bile olamayacak bir takımdan siz ne çıkarabilirsiniz, ne yapabilirsiniz? Bu arada kendi kendilerine de hayal uyduruyorlar. Neymiş efendim, Galatasaray Silva, Rafa Silva istemiş. Başkanları da açıklama yapıyor. Rafa Silva'nın ancak formasını alırlar. Ulan ne yapacak Galatasaray Rafa Silva'yı? Galatasaray nerede?
Bunlar neredeler? Ve Okan Buruk açıkladı. Biz içeriden herhangi bir şekilde yerli ya da yabancı iç piyasadan ne oyuncu düşünüyoruz ne böyle bir talibimiz var, talibiz diye resmen açıklama yaptı arkadaşlar. Ama gelin görün ki bunlar kafayı yemişler. Galatasaray şeyi alacakmış. Kaldı ki onların mukavele futbolcusu. Galatasaray ne yapacak Rafa Silva? İsteseydi zamanında alırdı arkadaşlar. Yine Fenerbahçe ile ilgili bir takım işte başlıklar var yansımış. Neymiş efendim? İşte Fener'de harekat başlamış. İlk hedef Mitrovic'miş ve onun üzerine bir takım bir de genç bir oyuncu almışlar. İşte <laughs> yok e, yeni Yamal geliyor, bilmem ne geliyor falan diye. Diouf, Diouf diye bir futbolcu Fenerbahçe'ye on altı yaşında süper yetenek gelmiş. Tamam abi, Fenerbahçe kurtuldu. Başladılar. Yazın bunları bir kenara. Bundan sonra böyle atıp tutacaklar. Ya Vlahovic ya Mitrovic demişler arkadaşlar. Ali Koç'tan karşı hamleler hazırmış. İşte Fenerbahçe'nin derdi bu. Tablosu bu arkadaşlar. Palavra. Yani hem palavra atma hem taraftarı kandırma tuşuna yine bastılar değerli kardeşlerimiz. Burada ne diyor? Fener'de operasyon başladı. Ali Koç atağa kalktı. Ne diyordu? Biz öyle bir transferler yapacağız ki şampiyonluk sözü bile vermeyeceğiz. Mu sen geldin, şöyle büyük adamsın, böyle büyük adamsın, iki sıfır öndesin, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Her şey poz çıktı. Rezil oldular arkadaşlar, perişan oldular. Gelin görün ki hala hala akıllanmadılar. Akıllanacak gibi de durmuyorlar arkadaşlar. Var mı burada bazı şeyler? Evet, burada Galatasaray'la ilgili gelişmeler var. Neyse, biz şu sayfadan hareketle e, bu sohbete de artık noktayı koyalım. yirmi dakikayı da bulmuşuz zaten. Değerli kardeşlerimiz, burada asıl olan şudur. Fenerbahçe bu aylarda, Fenerbahçe yöneticileri ki şu anda zaten birbirlerine girmişler. Ne başkanı, ne yöneticisi, ne futbolcusu, ne teknik direktörü, ne kalanı, ne gideni. Hiç kimse mutlu değil. Taraftar her yerde, her maçta, basketbol maçlarında bile istifa muhabbetlerine girmiş vaziyette. Ama gelin görün ki yok arkadaşlar, e, öyle istifa istifa zaten olmayacak. Zaten şu önümüzdeki günlerde seçim olmayacak da Eylül ayı. Niye Eylül ayına gidiyorlar? Çünkü adam bırakmaya niyetli değil. Kesinlikle işte transferler yapacak. E, ligde de işte birkaç tane sonuç, öneleme, möneleme bu e, sıkıntılı e, süreci unutturacak. Tekrar e, seçimde kazanacak e, ve yoluna devam edecek. Mu kaldı, o gitti, bu gitti, öyle falan. Al külah, ver takke. Ama burada asıl olan Fenerbahçe palavra atma, taraftarı kandırma tuşuna yine bastı. Bütün mesele budur arkadaşlar.
Bizi ilgilendirmiyorlar. Hani beter olsun da demiyorum. Çünkü biraz Galatasaray'a rakip olsun. Biraz adam gibi aklı başında doğru dürüst işler yapsınlar da Galatasaray'a rakip olsunlar. Ama öyle lahmacun partilerinde, daha doğrusu acılı lahmacun partilerinde suyu fazla kaçırıp da yok işte biz beş yıl arka arkaya şampiyon olacağız, öyle yıldızlar gelecek ki işte herkes bunlar Türkiye'ye nasıl geldi falan diye e, şaşıracak. İşte Avrupa Ligi'ni kazanacağız, peşinden Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. At anamı at at, desteksiz salla salla. Tabii sen oralarda olabilecek misin? Önce onu e, söylemen lazım. Bu da ayrı bir durum ama sonuç itibariyle işte tablo bu. Kuşgillerin durumu bu. Sponsor kardeşlerin durumu bu. Bu kuşgillere, sponsor kardeşlere, salıncak takımlarına, arka bahçe takımlarına şimdi bir de Tüpgiller ailesi <laughs> eklendi arkadaşlar. Tüpgiller var malum. İşte tavalar, tüpgiller, omletler, menemenler, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ee, son olarak yine tekrarlayalım. Ne diyordu? Tutmayın beni diyordu. Büyük geliyoruz diyordu. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diyordu. Bütün bunlardan sonra da e, ona en güzel cevabı kim veriyordu? Osimhen veriyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bunlara Osimhen'in cevabını, cevabını sizlere göstermeden önce bir kere daha geçen sene bu vakitlerde neler diyorlardı, neler yaptılar, iş nereye geldi, nasıl geldi? Oraya bir minik bir hatırlama. Bu hatırlama iyi de oluyor arkadaşlar. Adamı hani Galatasaray nasıl madam yapar diyorlar. Adama nasıl etek giydirir, tanga, bikini giydirir. Ona bakalım diyorlar. Gelin ona bir bakalım arkadaşlar.
Galatasaray'la şampiyon arasında da
Şimdi şöyle alalım.
Ben Beşiktaş'ın bu sene Türkiye Ligi'nde yenileceğini bile düşünmüyorum. Namağlup. Namağlup şampiyon.
Ben söylediğim şeyin her zaman arkasındayım. Bu Fenerbahçe, Fenerliyim de söylemiyorum bunu. Tutulmaz hale gelecek. Tutamayacaklar. Bu Mourinho sayesinde.
Şimdi baktılar Fenerbahçe puan farkını kapatıyor, toparlamaya başladı.
Bu korkunun, endişenin ve paniğin tezahürüdür.
Geliyoruz. Kısacası bu. Ama büyük geliyoruz yani.
Bravo. Benim bu sezon şampiyonum Fenerbahçe.
Abi biz anladık niye Mourinho. Sen niye Fenerbahçe? Bak işte Special One.
Mourinho, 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 Mourinho'yu, Mourinho hocam bu maçı kazanmadan çıkmazdı. O, neydi bu Osimhen mi? Osimhen. Yani Galatasaray başına Balotelli gibi bir bela alabilir.
De ilk üçü söyleyeyim mi? Bir Fenerbahçe, iki Beşiktaş, üç Trabzonspor, dört Galatasaray olur.
İşte böyle diye diye ne hallere düştüler.
Galatasaray'la şampiyon arasında da çok büyük fark olur.
Yine aynısını başlattılar arkadaşlar.
Bak bunu da unutma, bunu da kayıtlara geç.
Aynısını başlattılar.
Siktir lan.
Arkadaşlar cevabı görüyoruz.
Buradayız, güçlüyüz. Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Siktir lan.
Buradayız, güçlüyüz. Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Siktir lan.
İşte <laughs> Osimhen'in cevabı bu.
Buradayız, güçlüyüz. Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Daha önce söylediklerine de cevap.
Siktir lan.
Şimdiki söylediklerine beş yıl şampiyon,
Buradayız, güçlüyüz. Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Siktir lan.
UEFA şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu.
Buradayız, güçlüyüz. Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Siktir lan.
İşte bu kadar arkadaşlar.
Buradayız, güçlüyüz.
Diyecek fazla bir şey yok.
Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Siktir lan.
Noktayı noktayı koyuyoruz arkadaşlar.
Buradayız, güçlüyüz. Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Diyecek hiçbir şey yok. Görüşmek üzere. En içten sevgiler, selamlar.
Siktir lan.
Buradayız, güçlüyüz.
Beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayınız.
Adım adım geliyoruz. Adım adım geliyoruz.
Cevap.
Siktir lan.
Eyvallah arkadaşlar.
Buradayız, güçlüyüz.